Mehmet Feyzi Efendi'den Hatıralar otuz birinci Bölüm. İbrahim Küçük Bulut'un Hatıraları. Dört hak mezhep tek mezhep olsa daha iyi olmaz mı? İmam Hatip Lisesi son sınıfta okurken sınıf arkadaşım olan, şimdi köyünde İmam Hatiplik yapan Hafız Mehmet Gözlemeci ile birlikte Hoca Efendi'yi ziyarete gittik. Mehmet Gözlemeci, Hoca Efendi'ye bir soru sormak istediğini söyledi. Hoca Efendi soru için izin verince arkadaşım, "Efendim, dört hak mezhep birleşse ve tek bir mezhep olsa daha iyi olmaz mı?" dedi. Hoca Efendi buna karşı, "Evladım, sen Nasrullah Camisi'nin şadırvanını görmüş ve orada bir anda çok sayıda Müslüman abdest aldığını da izlemişsindir. Eğer şadırvanın havuzunda bir tek musluk olsaydı, abdest almakta zorluk olur, Müslümanlar sıkıntıya düşerlerdi. Aynen bunun gibi ayrı ayrı mezheplerin olması da Müslümanlar için bir kolaylıktır. Bu bir tefrika unsuru değil, Allah'ın bir merhametidir. Çünkü mezhepler arasında itikatta, inanç sisteminde ayrılık gayrılık yoktur. Ancak ameli meselelerde, ibadetlerin uygulanmasında yüzde on diyebileceğimiz konuda görünüşte bir değişiklik vardır. O da yine müminlerin hayrına ve iyiliğinedir. Aslında hak mezhepler daha çoktu. Sonradan bazılarının tabileri, uygulamacıları kalmayınca geriye sadece dört hak mezhep kalmıştır. Bedii Memduh Dilek'in Hatıraları. Nafaka, sadaka, paranı sayma. Hacda Efendi Hazretleri yukarıdaki sözü söyleyerek paranın bu şekilde algılanması halinde bereketleneceğini anlatmak istemişlerdi. Uçağa binerken benim cebimde yüz on lira vardı. O zaman belli bir miktar paraya izin verdikleri için bizler paralarımızı görülmeyecek yerlerimize koymuştuk. Halbuki Efendi Hazretleri gümrükçülere olan tüm parasını söyledi. Gümrükçüler de "Hocam bu para çok değil mi?" diye sorunca Hoca Efendi cevaben "Bu milli servettir. Bu parayı lazım olursa harcayacağım. Lazım olmazsa geri getireceğim" buyurunca gümrükçüler "Tamam hocam geç" dediler. Altınoluk'un karşısında uyuyor. Kabe'de yalnız olarak bulunduğum bir sırada beni uyku bastırmış ve Altınoluk'un karşısına rastlayan mahalde uyuyakalmıştım.
O sırada evde bulunan Hoca Efendi yanındakilere "Bedii Bey Altınoluk'un karşısında uyuyor. Gidin onu getirin" demiş. Gelip beni uyandırıp eve götürdüler. Hoca Efendi Hazretleri Kabe'de uyunmasını hoş karşılamazdı. Orada tavaf etmeyi, say etmeyi, Kur'an okumayı, namaz kılmayı, zikir ve tefekkür etmeyi normal olarak hoş karşıladığı gibi hiçbir şey yapmadan Beytullah'ı seyretmenin de ibadet olduğunu vurgularlardı. Selahaddin Yüce Haliloğlu'nun Hatıraları. Mehmet Feyzi Efendi'yi Bediüzzaman'a hizmet ettiği zamandan itibaren bilirim. Bediüzzaman Hazretlerinin durduğu ev bizim eve elli metre kadardı. Bediüzzaman'ı en sık Mehmet Feyzi Efendi ve Nasrullah Şadırvanı'nda çaycılık yapan Çaycı Emin Efendi gelirlerdi. Birisi daha vardı ama adını hatırlamıyorum. Çaycı Emin Efendi'nin çay ocağına Mehmet Feyzi Efendi de gelirdi. Genellikle elinde bir şemsiye olurdu. Şemsiyeyi kapalı vaziyette omuzuna kor, öyle gelirdi. Şemsiyeye dayanarak değil, omuzunda taşıyarak gelir giderdi. Üstadı ziyaret için dışarıdan da gelen olurdu. Ama ben çocuk yaşta olduğum için onları tanımazdım. Üstad Hazretlerinin durduğu ev. Üstadın Kastamonu'da durduğu ev, polis karakolunun karşısında harap bir evdi. Honsalar Caddesi tarafında bulunan kapıdan girilince bir boşluktan sonra merdiven vardı. on on beş basamakla yukarı çıkılınca karşısında virane bir oda görünürdü. Bağdadi'den inşa edilmiş duvarlarından dışarısı görünürdü. Kapının üstünde orta büyüklükte bir oda vardı ki ancak bir derece orası durulabilecek tarzdaydı. Yanda bir oda daha vardı. Üstad Hazretlerini ben en çok bizim eve bitişik olan çeşmeye elinde ibriklerle suya geldiği zaman görürdüm. O gelirken su dolduran kadınlar kenara çekilerek ona suyunu doldurması için yol verirlerdi. Üstad Hazretlerinin evine ve odasına çok girmişliğim vardır. Odasında bir somyası, bir seccade, seccadesi vardı. Öbür odada da çay takımı ve bir iki tencere gibi şeyler vardı. Başkaca pek eşya filan da yoktu. Yatağı, yorganı ve kitapları vardı. Mehmet Feyzi Efendi'yi Üstad Hazretlerine gelirken çok gördüm. Eğer hava biraz bulutlu ise yağmur yağmasa da şemsiyeyi omzunda olarak gelirdi.
Uzun saçı vardı. Feyzi Efendi'yi ziyaretlerimizin dışında cuma namazına gelip giderken de görürdük. Önceleri tek başına yürüyerek gelip giderlerdi. Hazreti Pir Camisi'nin üst katına çıkarlardı. Namazını orada kılarlardı. O muhterem zat tepeden tırnağa nur gibiydi. Yüzünden nur akardı. İnsan bakmaya kıyamazdı. Çok temizdi. Elbisesi, vücudu, ruhu, her şeyi tertemizdi. Yüksek ilim sahibiydi. Üstadı Bediüzzaman Hazretleriydi. Ona hepimiz talebe olduk ama bir sınıfta her talebe bir mi? Kimi birincilikle çıkar, kimi de arka kapıdan. Yaşar Selim Çığlıoğlu'nun hatıraları. Kitabı sol elinle aldığın için sendeledin. Bir ziyaretim sırasında kendileri benden raf üzerinde bulunan Celaleyni Kur'an tefsiri alıvermemi söylediler. Ben de onu alıp kendilerine verirken başım döndü, düşecek gibi oldum. Kitabı verince bana niçin sendeledin diye sordu. Ben de bilmediğimi söyledim. O sırada Hoca Efendi de bana değişik bir şekilde bakmış ve sendelemiştim. Ben bilmiyorum diye cevap verince kendileri kitabı sol elinle aldın, bundan sonra kitapları sağ elinle al diye bana durumu izah edip tembihatta bulunmuşlardı. Ağız yaraları için bal iyi gelir. O zamanları ara sıra benim dilimde yaralar oluşuyordu. Ziyaretlerine gittiğim zaman da bu yaralar için bal yememi tavsiye ediyorlardı. Ben ihmalkarlık edip bal almamıştım. Bir gün kendisi bana bembeyaz bir çerçeve, çok hoş bir bal getirip hediye ettiler. O zaman anladım ki kendisine yapılan küçük hediyeye karşı daha büyük bir hediye ile mukabele ediyorlar. Şaban Demiral'ın Hatırası. Tur-i Sina'yı gören çoban. İslamiyet, hayırda ve hayır işlemede en önemli unsur olarak helal yemeye çok önem verir. Merhum Hoca Efendi de bu konuda çok titiz davranan bir çobanı ara sıra örnek için anlatırdı. Bu kıssayı anlatan Musa Özdağ. Hoca Efendi'ye bir çoban gelir ziyaret edermiş. Ben de bu çobanı gördüm. Tam bir dağ adamına benziyordu. Yüzü açık havanın sıcağından ve soğuğundan yanıp kavrulmuş ama yanakları acı elma gibi yanan gerçek bir çobandı.
Hoca Efendi'nin anlattığına göre bu şahıs haram bir şeye besmele çekmek de haram olacağı endişesiyle dağ başlarında hiç insan eli ve emeği değmeden akan çeşmelerin helal suyundan içerek besmele çekip yemeğini öyle yemeye başlarmış. Sonunda yine o helal sudan içer ve elhamdülillah dermiş. Hoca Efendi o çobanın tahsilsiz olduğunu ama marifetullah sahibi olduğunu belirtirlerdi. Takvanın müminin Darül Fünunu üniversitesi olduğunu belirtirlerdi. O sade çobanın bu takvası sebebiyle ta Filistin'deki Tur-i Sina'yı görmüş olduklarını belirtirlerdi. H A P'nin hatırası. Hakim adil olmazsa zulüm olur. Bir seferinde Hoca Efendi'nin yanında devamlı para basıldıkça enflasyon durmaz şeklinde bir konuşmaya girişip devamında para devamlı basılırsa alışveriş sırasındaki hakemliğini de iyi yapamaz deyince Hoca Efendi hakem kelimesini hakem değil, hakim. Eğer hakim adalet etmezse zulüm olur. Bu da zulüm oluyor. Çünkü milletin cebinden farkında olmadan paralar çalınıyor. Muhiddin Özaşkın'ın hatıraları. Kalbinizde böyle bir niyet yoksa şirk olmaz. Kastamonu'da Merkez Ortaokulu'nda din dersi öğretmeni olduğum zaman bazı yerlerde saygı duruşunda bulunurken acaba şirk koşmak veya tapınmak gibi olur mu diye içimden bir rahatsızlık duyuyordum. Böyle bir günde Afyonlu bir arkadaşımla Mehmet Feyzi Efendi'ye gidip bu konuda da sormak istedik. Sohbet sırasında daha biz konuyu açmadan kalbinizde böyle bir niyet olmadıkça şirk olmaz, imana zarar vermez buyurup bu konuyla ilgili وَمَنْ يُعَظِّمْ حُرُمَاتِ اللّٰهِ وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللّٰهِ ibaresinin geçtiği ayetleri okuyarak şirkin tehlikelerine dikkatleri çekmişlerdi. Müminlerin beş şeyle imtihanı. Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi yüz elli beşinci ayette müminlerin beş şeyle imtihan edileceği bildirilmektedir. Bu ayete göre onlar şu hususlardır. Estaizu billah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Sadakallahul azim.
Ey müminler! İtaatkarı asi olandan ayırt etmek için sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan, mahsullerden yana eksiltme ile andolsun imtihan edeceğiz. Ey Habibim! Sabredenlere lütuf ve ihsanlarımı müjdele. Müminlere hitap eden bu ayeti düşündükçe ben çok endişeleniyordum. Çünkü ayette bahsedilen bu beş imtihan ki onlar bir korku, ikinci açlık, üç mallardan noksanlaştırma, dört canlardan noksanlaştırma, beş mahsullerden noksanlaştırmadır. Ben kendimin bu imtihanlara tabi tutulmadığımı zannederek yoksa ben müminlerden değil miyim diye üzüntüye kapılıyordum. Hoca Efendi'yi Konyalı bir arkadaşla ziyaret ettiğim bir keresinde de bu konuyu kendilerine sordum. O sırada Tosya'dan da kalabalık bir grup gelmişti. Hoca Efendi bu konuyu şöyle izah etmişlerdi. O beş imtihan herkesin durumuna göredir. Hem siz ibadetleriniz esnasında bir nebze bunlarla imtihan oluyor, oluyorsunuz. Büyüklerin imtihanı başkadır. Bizim gibilerinki de bize göredir. Mesela açlık imtihanı oruç ibadetinde kendini gösteriyor. Hastalıklar nefislerden, sadaka ve zekat, meyvelerden ve mahsullerden noksanlaştırma şeklinde tezahür ediyor. Yine oruç sebebiyle zayıflamakla da nefislerden noksanlaştırma gerçekleşmektedir. Merhum Hoca Efendi bu konuda şunları da anlatırlardı. Eski ümmetlere ne ile imtihan olacakları bildirilmemişti. Onlar ne ile imtihan olacaklarını bilemedikleri için korku ile ne şekil bir imtihanla deneneceklerini beklerlerdi. Karşılarına çıkan imtihan şekilleri onları şaşkınlığa uğratırdı. Ama bu ümmete ne ile imtihan olacakları bildirildi. Onun için Muhammed ümmetine ümmeti merhume, merhamet olunmuş ümmet adı verilmişti. Muzaffer Ertaş. Hacı Dursun Çolak'ın Hatıraları. Pilotlar gusül abdestiyle uçaklara bindirilmişlerdi. Başka bir ziyaretimizde Hoca Efendi'nin yanında kayınpederleri de bulunuyordu. Kıbrıs çıkartması dönemleriydi. Kayınpederi İbrahim Efendi der ki, pilotlar aşağıdan verilen talimatlara uymayıp daha başka yerleri bombardıman etmişler ve isabetli olmuş. Uçaklar geri dönüp aşağı inince neden talimatlara uymadınız diye pilotlara sorulunca bize şu şekilde bir zat gelip değişik hedefler gösterdi demişler.
Bunun üzerine Hoca Efendi, zaten pilotlar gusül abdestiyle bindirildiler diye izah edip başka bir şey demeyip savaşa giden erlere manevi yardım gelebilmesi için gusül abdestinin gereğine dikkatleri çekmişlerdi. Müslümanlardan ne istiyorlar? Yine bir ziyaret, bir ziyaretimiz esnasında Kabe-i Muazzama'yı basan teröristlerden ve ateş etmelerinden bahsediliyordu. Hoca Efendi, Müslümanlardan ne arıyorlar? Madem dünyayı seviyor ve yaşamak istiyorlar, o halde Müslümanları hoş tutmalar lazım. Çünkü dünyanın muvazenesi, dengesi, düzeni, Hüccacı Müslüminin Kabe'yi tavafı ile dengeleniyor. Yukarıda da Beytül Mamur'u melekler tavaf ediyorlar. Meleklerin duası yukarıdan aşağıya, Hüccacı Müslüminin duası aşağıdan yukarı olmak üzere iki nurani sütun oluşturup muvazeneyi, düzeni sağlıyor buyurmuşlardı. Hüccacın haccının kabul olduğuna kefilim. Hoca Efendi'nin bir hac dönüşünde Tosya'da Hacı Mesut Kutlu ile birlikte ziyaretine gittik. Sohbeti sırasında dediler ki, bu dönemki hüccacın haccının kabul olacağına kefilim. Hacılar Arafat'a çıktığında Hacerül Esved yerinden kalkıp Kabe'yi yedi kere tavaf eder. Sayini yapar, hüccacın kusurunu, küsürünü tamamlar, yerine döner. Bu açıklamanın arkasından tasavvufa merakı olan Hacı Mesut Kutlu şöyle bir soru sordu. Efendim, Evliyaullah cuma geceleri Beytullah'ı tavaf etmeye gider deniliyor. Acaba böyle midir? Hoca Efendi hiç tereddüt etmeden gider buyurdular. Hacı Mesut tekrar, efendim Kabe bazı velilerin ayağına gelirmiş. Acaba gelir mi diye sorunca da gelir buyurup kibar-ı Evliyaullah'ın ayağına gelir şeklinde açıklamada bulunmuşlardı. Allah şefaatlerine nail etsin. Amin.